Sevgili Koç, bugün gökyüzünün iki etkileyici gücü Güneş ile Plüton arasında oluşan üçgen, sana adeta bir dönüşüm fırtınası getiriyor. Bu enerji, hayatının temel taşlarından bazılarını yerinden oynatmana ve köklü değişiklikler yapmana olanak sağlayacak. Kendine olan inancının tavan yapacağı bu dönemde, adeta bir nehir gibi güçlü ve durdurulamaz bir şekilde ilerleyeceksin. Cesaretini ortaya çıkaracak bu dönemde, kendi işini kurmalısın. İyi bir yönetici olduğunu söylememize bile gerek yok. Fakat kendi işinde başarılı olma şansının yüksek olduğu bir döneme giriyorsun. Bu süreçte liderlik etmen gereken konu ne iş ne de eğitim hayatın. Sen fikirlerini yönetmeli ve yaratıcı enerjinle en doğru yolu kendine göre inşa etmelisin. Akıllı girişimlerle büyük kazançlar elde etmek üzeresin. Aşk hayatında ise romantik ve eğlenceli olacaksın. Kendine inanarak yürüdüğün yol enerjini artıracak, bu da ilişkine yansıyacak. Bildiğin gibi aşk en çok mutluyken sana yakışıyor. Tadını çıkar. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün Güneş ile Plüton arasında oluşan mistik üçgen, seni gizemli bir içsel yolculuğa çıkarıyor. Bu yolculukta, hayatında kökten değişiklikler yapma arzusuyla dolup taşabilirsin. Güneşin enerjisiyle dolu bu kozmik etkileşim, sana kararlılık ve odaklanma sağlayabilir. Böylece hedeflerine beklediğinden çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsin. Azimli ve heyecanlı bir şekilde yurt dışı planlarını devreye sokabilirsin. Düzenini tamamen değiştirmeye, yaşam tarzını farklı kültürlerle harmanlamaya hazırsın. Bunun için ilk adımı bir bilet alarak yapabilirsin. Yeni düzenini bulunduğun yerde kurmak istemediğine kesin olarak karar vermiş gibisin. Bu konuda ailenden de destek alabilirsin. Bir takım maddi destekler bu yolculuk için önemli olabilir. Belki de önemli bir aile mirasını satarak ya da burs alarak geleceğini inşa etmeye başlayabilirsin. Son derece heyecanlı bir süreçte, kendini bulma yolculuğundasın. Zira elde edeceğin başarı, en çok kendine olan güvenine etki edecek. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün Güneş ile Plüton'un bir araya gelerek oluşturduğu enerji dolu bir üçgenin etkisi altında olduğumuzu söylemekle başlamak istiyoruz. Zira bu güçlü kombinasyon, zihinsel enerjini ve analiz yeteneğini bir üst seviyeye taşıyor. Yani, bugün karmaşık sorunlara karşı yaratıcı ve yenilikçi çözümler bulmak için mükemmel bir gün. Zihinsel netliğin ve odaklanma yeteneğin, seni başarıya taşıyacak. Bugün, her sorunun yanıtının zihninde olduğunu hissedebilirsin. Bu durumu kariyer ve eğitim hayatında rakiplerinin bir adım önüne geçmek için kullanabilirsin.
Bu sayede işler beklediğinden çok daha kolay bir şekilde yoluna girebilir. Üzerinde çalıştığın projelerin ve görevlerin kritik noktalarına ilişkin risk almaya hazırsın. Deney yapmak ve bilgini kanıtlamak ister gibi bir halin var. Tüm bunların yanında aşka düşeceğini de tahmin ediyoruz. Plüton, İkizler burçları için heyecanlı bir aşkın ve tutkunun habercisi olabilir. Bakalım her şeye yanıtı olan zihnine aşk nasıl etki edecek? Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün Güneş ile Plüton arasında oluşan olumlu açının etkisiyle kazanmaya hazır ol. Duygusal derinliklerin ve sezgilerin seni güçlü finansal adımlar atmak üzere destekliyor. Bu güçlü enerji, iş hayatında mali dengeleri değiştirecek yatırımlar yapabilirsin. Kendine biraz zaman ayırarak ve sezgilerini takip ederek karlı anlaşmalar imzalayabilirsin. Bu bir ortaklık, işbirliği ya da ticari anlaşma olabileceği gibi, üst düzey yöneticilik pozisyonu da olabilir. Son kararını verirken dikkat etmeli, sezgilerinin yanında detayları da gözden geçirmelisin. Duygusal zekanın ön planda olduğu bugün, aşk hayatında da destekleyici duygularla karşılaşabilirsin. Belki de partnerinin karşı olduğu bir yatırım konusunda bile ondan destek almayı başarabilirsin. Öz kaynaklarını korumaya ve aldığın risklere dikkatli ol. Sonuç ya harika olacak ya da çokça canın sıkılacak. Tabii bunun seni endişelendirmesine izin vermemeli, doğru strateji ve belki de uzman tavsiyesiyle aksiyon almalısın. Bugün mutlaka bir adım atacaksın. Önemli olan karlı yolu bularak yürümek. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün senin için enerji dolu bir gün olacak. Güneş ile Plüton arasındaki güçlü ve pozitif üçgen, liderlik yeteneklerini ve içsel gücünü ön plana çıkarıyor. Bu etki, hayatındaki önemli konularda cesur ve kararlı adımlar atmanı sağlayabilir. Kendine olan güveninin arttığı bu dönemde, çevrendeki insanlara ilham veren bir figür haline gelebilirsin. Fakat sakin ve istikrarlı olmalısın. Kararlılığın, cesaretin ve istikrarlı ilerleyişinle kariyer hayatında önemli gelişmeler seni bekliyor. Liderlik vasıflarını kullanarak büyük projelere imza atabilir, iş yerinde etkileyici konuşmalar ve stratejik hamleler yaparak başarıya ulaşabilirsin. İş hayatında karşılaştığın zorluklar dahi seni pes etmeye yetmeyecek. Zira sen hafta boyunca kendinden emin ve net bir duruşla aslan olduğunu herkese göstermeye hazırsın. Tam da bu noktada, partnerinle daha tutkulu ve derin bir ilişki yaşama fırsatı bulacaksın. Bugün, romantik jestler ve samimi konuşmalarla ilişkinizi daha da güçlendirebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün Güneş ile Plüton arasında oluşan üçgenin etkisi altında, karmaşık meselelere odaklanabilirsin.
Sorunları çözme ve problemlerin kökenine inerek derinlemesine analiz yapma konusunda bir adım önde olabilirsin. Tüm detaylara her zamankinden daha fazla odaklandığın bugün, yeteneklerin de daha verimli hale gelecektir. Açıkçası bugün, her şeyin üstesinden gelecek kadar yüksek bir enerjiye ve güce sahip olacaksın. Tam da bu noktada kariyer hayatında, büyük bir heyecanla çözümsüz kabul edilen sorunlara odaklanabilirsin. Bir yandan bilinmeyenin gizemine kapılabilir, bir yandan da en iyi sonucu elde etme hırsıyla dolup taşabilirsin. Detaylara olan dikkatin ve özverili çalışma stilinle, üstlerinden de takdir toplayabilir. Kim bilir, belki de bu önemli bir yükselme fırsatı olabilir. Bu arada aşk hayatına da vakit ayırsan iyi edersin. Zira zihnin sürekli sorular ve sorunlarla meşgul olduğu için partnerin kendisini değersiz hissedebilir. Bolca strese sebep olacak tartışmalar öncesinde iş ile aile dengesini kurmaya odaklanmalısın. Bol şans. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün Güneş ile Plüton arasında oluşan üçgenin etkisi altında sosyalleşmeye hazır ol. Bu güçlü enerji, hayatının önemli bir bölümü olan ilişkiler ve sosyal yaşamında derinlemesine dönüşümler yaşamana yardımcı olabilir. Bugün, sevdiklerinle daha anlamlı ve samimi bağlar kurmanın tam zamanı. Bu süreç, iç dünyanda bir denge ve huzur oluşturacak, ruhunun derinliklerinde hissedeceğin bu huzur, yaşamına yeni bir boyut katacak. Bu noktada ilk ele alamamız gereken konu aşk hayatın olacaktır. Bugün, partnerinle her zamankinden daha yakın ve samimi bir ilişki içinde olabilirsin. Duygusal paylaşımlarının artacağı bu dönem, ilişkini daha da sağlamlaştıracaktır. Aşkın güçlü enerjisi, hayatına yeni bir renk katacak. Kararsızlıklarına, denge ve estetik arzuna uygun bir ilişkinin içinde yepyeni dinamikler keşfetmek üzeresin. Öte yandan iş hayatında da sosyal etkileşim yeteneklerini kullanmalısın. Kontrolü elinde tutan taraf olmak yerine, düzene uyum sağlayan bir takım oyuncusu olabilirsin. Bu durum iş ortamında takım arkadaşlarınla arandaki güveni de pekiştirecektir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün Güneş ile Plüton arasındaki üçgenin etkisiyle kendini adeta bir süper kahraman gibi hissettireceksin. İçsel gücünü ve dönüşüm yeteneğini tavan yaptıracak enerjilerle, bir takım yeniliklerin peşine düşebilirsin. Mesela, geçmiş hayatına dair derin konuları mercek altına alabilirsin. Kendini yeniden keşfetme fırsatı bulabilir, bu sayede yeni yollar ve yolculuklar peşinde koşabilirsin.
İşte tam da bu noktada aşk hayatında eski dosyalar açılıyor. Geçmişin çekiciliği ve gizemine kapılmak üzeresin. Henüz biten ilişkin ya da yıllardır yüreğinde kapatamadığın bir defter, yeniden gündeminde yer alabilir. Sanıyoruz, bu ilişkiyi bitiren konunun gizemini çözmen gerekiyor. Ancak bu sayede önüne bakabilir ya da geçmişi telafi edebilirsin. Fakat geçmişi telafi etmenin düşündüğünden zor olacağını bilmeni isteriz. Kariyerinde ise, hedeflerine ulaşmak için büyük bir motivasyona sahip olacaksın. Stratejik kararlar alarak hobilerini işe dönüştürebilir, yeteneklerine uygun işi tasarlayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün Güneş ile Plüton arasındaki üçgenin etkisi altındasın. Bu açılanma, seni hayatının her köşesinde yeni maceralar ve keşiflere doğru çekecek. Enerji dolacağın gün boyunca, yeni deneyimlere ve fırsatlara karşı kapılarını sonuna kadar açman gerekecek. Bu etkinin altında, kendini her zamankinden daha da özgür ve kararlı hissedeceksin. Günün özellikle ikinci yarısından itibaren sanki tüm engeller aşılmış ve önünde sonsuz bir yol açılmış gibi gelecek. Bugün, sahiden de hayallerinle aranda duran tüm engeller ortadan kalkabilir. Yeni bir aşka kapılabilir, sosyal çevreni değiştirebilir ya da iş hayatında önemli bir reforma imza atabilirsin. Köklü değişiklikler için bakış açını değiştirdiğini de hissedebilirsin. Başvurduğun işlerden olumlu sonuçlar alarak mutlu olabilir, kariyerinde yeni bir döneme adım atabilirsin. Bunun yanında, yeni insanlarla tanışmaya ve kaynaşmaya da meyilli olacaksın. Tanıştığın kişiler güçlü iş bağlantıları veya romantik maceralara dönüşebilir. Belki de anlık bir kararla çıkacağın iş gezisinden hem aşk hem de yepyeni bir kariyer ile dönebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün hayata her zamankinden daha sıkı bağlarla bağlanabilir ve motivasyonun arttığını hissedebilirsin. Zira, Güneş ile Plüton arasında oluşan üçgenle yaşam enerjin artacak. Bu durum, hayatındaki bazı temel konuları yeniden ele almana neden olabilir. Belki de köklü değişiklikler yapmanın zamanı gelmiştir. Hedefine odaklanarak yeteneklerini ortaya çıkardığında istediğin her şeyi elde edebilirsin. İşte tam da bu yüzden, bugün tek yapman gereken şey kendine bir hedef belirlemek. Şüphesiz ki ilk hedefin kariyer hayatında başarıya ilişkin olacaktır. Hedeflerine ulaşmak için büyük bir motivasyonla, stratejik kararlar almalısın. Elde ettiğin her başarı ile heyecanın artacak, bu da sana yadsınamaz bir tatmin duygusu ve gurur verecek.
Başarıya odaklanarak hızla ilerlemenin tadını çıkar. Bu arada kendine zaman ayırarak ruhunu dinlendirebilir ve içsel huzuru bulabilirsin. Evde geçireceğin huzurlu anlar, sana moral ve motivasyon sağlayacaktır. Belki de akşam saatlerinde evinde, sevdiklerinle birlikte güzel geçen günün değerlendirmesini yapmak isteyebilirsin. Kendini biraz da sevgiyle besle. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün hayatına olumlu etki edecek önemli bir dönüşüme hazır ol. Zira Güneş ile Plüton arasında oluşan üçgen, sana yenilikçi düşünceler ile birlikte içsel dönüşüm fırsatları sunuyor. Bu enerjiyi hissetmeye başladığın anda, hayatında köklü değişiklikler yapma isteği ile dolup taşabilirsin. Bu değişim rüzgarı, seni daha da özgürleştirirken, kararlılık konusunda da bir o kadar güçlü kılacaktır. İşte tam da bu noktada bir süredir ertelediğin, fikirlerini yenilikçi enerjinle bir araya getirerek hayata geçirebilirsin. İş hayatında yeni projeler ve girişimlerde başarıya ulaşma konusunda büyük bir istek duyabilirsin. İş yerinde yaratıcılığınla fark yaratıp, adından söz ettirebilirsin. Teknolojik yenilikler ve bilimsel araştırmalarla ilgilenmek için harika bir zaman. Kısacası, bugün her alanda yeniliklere açık olmanın tam zamanı. Bu yenilik ve gelişimleri iş hayatına entegre etmeyi de ihmal etme. Gelelim aşk hayatına. Bugün partnerinle birlikte heyecan verici deneyimler yaşayabilirsiniz. İlişkinizi farklı bir boyuta taşıyacak özgür ruhunu serbest bırak. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün Güneş ve Plüton'un oluşturduğu kozmik üçgen, sana derinlemesine duygusal dönüşümler vaat ediyor. İçsel keşifler ve farkındalık için kapılar açan bu açılanma ise hayatındaki bazı duygusal yaralar iyileşebilir. Kendini yeniden keşfetmek ve iç dünyanda yeni ufuklar açmak için mükemmel bir gün. Bu içsel dönüşüme izin verirsen, her zamankinden daha fazla duygusal güce ve kararlılığa sahip olabilirsin. Tabii kendinden emin ve kararlı tavırların ilk olarak ikili ilişkilerine olumlu bir şekilde yansıyacaktır. Romantik ilişkinde partnerinle arandaki bağı güçlendirmek için bu fırsatı kaçırmamalısın. Birlikte daha sağlam bir temel oluşturmanıza yardımcı olacak duygusal paylaşımlara açık olmalısın. Bir süredir göz ardı ettiğin sorunların üzerine eğilebilir, partnerinle aranı düzeltebilirsin. Kariyer alanında ise duygusal zekanı kullanarak iş ilişkilerini geliştirebilirsin. Başarını artıracak bir yaklaşım ve kararlılıkla iş yerinde yükselme fırsatı elde edebilirsin. Bugün zor kararlar karşısında inisiyatif ve sorumluluk almalı, kendini kanıtlamalısın. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.